Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Fatma ve Hulusi'nin kumbarasını patlatacağız.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Sen heyecanlı mısın? Acaba içinde kaç lira var? Sence tahmin alabilir miyiz?
60.
60. Sen?
10 lira.
10 lira. <laughs> Ben de şöyle aşağı yukarı tahmin edeyim. Ağırlığına göre bakayım. Herhalde bana göre 450 civarında.
Evet.
Sana göre?
460.
460 sen?
21.
21. <laughs> Başlayalım mı açmaya?
<laughs> Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane kerpetenimiz, bir tane de tornavidamız var. Bence tornavidaya fazla ihtiyacımız olmayacak ama kerpetenden bu işi bitiririm diye zannediyorum. Bitiririm. Bitiririm herhalde.
Açamıyor mu baba?
Zor kızım.
Ay, açamıyor musun baba? Açıyor mu baba?
Evet.
Ay, açılsın.
Evet. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş.
Oh. Açılıyor.
Daha önce hiç kumbara patlatmamıştım.
Ben de.
Çocuklarım yoksa kendimi çok patlattım. <laughs>
Açılıyor.
Evet. Açıldı.
Oo.
Oo. Bakın içine bakın. Aa, bayağı dolmuş paralar.
Wow. Ya.
Aa.
Bak.
Dökelim mi?
Evet.
Oo.
Oo.
<laughs> Bayağı var.
Kocaman.
Evet. Bir bakalım, sayalım.
Evet.
Önce büyükleri şöyle kağıtları toplayalım bir araya, değil mi?
Evet.
Bir bakalım kaç lira var.
Ha bu. O kaçtı ya, unuttum.
5 lira var.
5, 5, yine 5.
Herhalde 300, ben kaç demiştim ya?
Bak.
350, 450 mi demiştim?
Bilmem ki, ben 50 demiştim herhalde.
Bak.
Evet.
Hep aynı çıkıyor. Bu ne? Ay heyecanlandım. Ha, bu ıslak paralar.
Şöyle düz düz yapın paraları. Şöyle bak, benim gibi düz. Ben sayacağım bunları.
Ey ben baksana, ben açamıyorum ki, yamulmuş bunlar.
<laughs> Unutma.
Evet arkadaşlar, paralarımızı topluyoruz. Ne kadar var, ne kadar paramız var, onlara bir bakalım.
10 lira
Hulusi oraya değil, onlar bozuk paraları ortaya toplar mısın oğlum? Onlar ortada dursun, tamam mı? Şimdi ben, o değil la. O değil oğlum.
Ya bu nasıl?
Şunlar şöyle düzenle Hulusi. Sen düzenlemeyi biliyor musun?
Bak.
Aferin Fatma'ya. Evet. Koy oğlum. Aferin oğluma. Evet Fatma. Evet. Aferin oğluma. Aferin Fatma'ma. Evet. Evet. Bayağı paranız olmuş ha.
Evet. Dolmuş, ne dolmuş?
Bayağı dolmuş paralar.
Ha, dolmuş.
Oldu oldu. Dur Hulusi, o kağıt şu alta koy. Alta koy. Kağıdı alta koy şuraya parayı.
Yamuluk koymuş ya.
<laughs> Yamuluk. O ne kız yamuluk? Dur oğlum.
Ha şunu da şuraya koy. Ay bozdu ya.
Bir şey olmaz.
Koyarız.
Heh. Şimdi ver. Ver bakalım. Baba. Ama çoğunluk 5 lira atmışsın. Değil mi?
Evet.
Çoğunluk 5 lira. Buna ne alacaksınız?
Dondurma olmaz değil mi? Dondurma olmaz arkadaşlar. Kar yağıyor bizim orada da.
<laughs> Ne alacaksın?
Çikolata alacağım. Gofret alacağım. Jelibon alacağım. O kadar da.
O kadar.
Oo.
Şimdi sayalım mı?
Evet.
Dur bakalım. Şimdi sayalım.
Bunlar da kocaman dolmuş, Değil mi?
evet. Bir dur. 100, 150, 200, 260, 260, 290, şöyle 300, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 370, evet 380, 390, 400, 410. 410 TL kağıt paramız olmuş. Wow. Burayı da sayması.
Şimdi bunlar yapacağız.
Burayı da sayması. Şuna mı sayalım?
Evet.
Dur ben sayayım mı? Tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, şöyle 30. Oraya koyma 30. 30, 30.
30.
30 yere koy şöyle. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, şöyle 50.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, şöyle 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 86, 86, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Koy kızım şunları 100.
101.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9, şöyle 10, 10, 10, 11, 12, evet, 13, 14, 15, 15 şuraya koy, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23.
Bir tane var mı? Biz de küçükleri sayalım. Baba.
Birisi bir yanlış değil bakın para 23, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, şöyle 30, 31, 32, 32, 32, şöyle 33, 34, 30, şöyle 35, 5, şöyle 36.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 34, 35, 36,
Koy bakayım 36, 36, koy şey Hulusi 36, 36, 37, 38, 39, şöyle 40, 40, 40, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
30, 36, 30, 38.
Şurayı kumbaraya koy onları. 16, 16, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 2 buçuk, 2 buçuk nedir? 3. 2 buçuk, 3. Ne saymıştık? 410 orada. 150 burada. Ne etti? 420 orada. 150 de burada. 572. O 572 liranız var.
Evet. Bunları da atalım mı?
Onlar da at. Şu paralarımızı da atalım. Hulusi masayı mesken tuttu bu arada arkadaşlar. Şöyle çocukların 572 lira parası çıktı. Hayırlı günlerde harcarlar inşallah. Fatma diyor çikolata alacağım, cips alacağım diyor. Hulusi sen ne alacaksın oğlum?
Jelibon ben. Jelibon.
Jelibon da mı alacaksın? Sen?
Ben de olur goptik.
Başka?
Jelibon.
Başka?
Başka. Goptik.
Başka?
Başka. Tam da jelibon.
Bir tane daha jelibon. Herhalde market satın alın değil mi burayla?
Hı hı. Başka jelibon, jelibon, çikolata, çikolata.
Vay, kimden alışveriş yapacaksınız bunu?
Başka.
Kimin marketinden?
Hulusi. Sen.
<laughs> Benim marketten. <laughs>
Bak senle beraber gidecek Hulusi'yle.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar kumbaramızı açtık. İçinden Fatma ve Hulusi'nin 572 lirası çıktı. Bunlar kendi başlarına göre karar vermişler. Benim marketten alışveriş yapacaklar. Ben de büyük bir memnuniyetle bunları bekliyorum.
Evet.
Hayırlı günler. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.